Nevşehir'in 7 ilçesinde de bu seçim çok farklı geçti. Partilerin ve adayların aldığı oy sayısı netlik kazandı. Mahalli idareler seçimleri tamamlandı. Seçimlerin ardından gözler Nevşehir'in ilçelerinde parti ve adaylarının aldığı oylara çevrildi. İlçelerin hiçbirinde AK Parti belediye başkanı çıkartamadı. İlçeleri Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi paylaştı. Acıgöl Mehmet Eroğlu 2434, Ercan Ertaş 1193, Kemal Aytekin 76, Hüseyin Özerkan 18, Avanos Kenan Sarıtaş 3360, Celal Alper İbaş 3342, Ömer Önal 1827, İsmet İnce 310, Gökçen Aker 255, Derinkuyu Taner İnce 3544, Bülent Aksoy 2847, Yusuf Gemici 630, Serkan Karasu 32, Gülşehir Erkan Çiftçi 4808, Fatih Çiftçi 2606, Erol Sipahioğlu 357, Ersin Başar 30, Hacı Bektaş Ali Kayyum 1263, Arif Yoldaş Altıok 923, Hakan Taşdemir 610, Hacı Kara 79, Hulusi Kurt 10, Kozaklı Sefer Neslihanoğlu 2076, Rıza Aydın 1423, Celalettin Güven 1197, Oktay Arslan 84, Ürgüp Ali Ertuğrul Bul 5170, Mustafa Öz 5134, Fahri Yıldız 3599, Yunus Öz 236, Oytun Akyol 200.